Merhaba arkadaşlar, Trend Saç Örgülerinden ben Deniz. Bugün sizlerle ikili kılçık öreceğiz. Malzemelerimize geçelim. Şöyle fön tarağı. Şöyle. Evet arkadaşlar, düz tarağımız. Şöyle. Evet, bir de arkadaşlar şöyle tokamız. Şimdi e, örgümüze başlıyoruz. Böyle ikiye ayırıyoruz güzelce elimizle. Çünkü başka bir aletle ayırdığımızda güzel olmuyor arkadaşlar. Evet, ayırdım. Şimdi örgümüze geçeceğim. Ama ilk önce saçımızı taramak zorundayım. Evet, fön tarağıyla tarıyorum. Evet. Şimdi diğer kısmı tarıyorum. Evet arkadaşlar, taradım. Şimdi örgümüze geçiyoruz. Şimdi iki, ikiye ayırdığımız saçımızı şöyle iki elimize şöyle alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bir sağ taraftan alıp şöyle bir tutam alıp sol tarafa veriyoruz arkadaşlar. Bu örgü böyle devam ediyor. Hiç e, karşı taraftan aldığınızı aynı yere vermiyorsunuz. Böyle bastırıyorum. Sol taraftan alıp arkadaşlar sağ tarafa veriyorum. Bu işlem böyle gerçekleşiyor. Evet. Sağ taraftan alıp sol tarafa veriyorum. İsterseniz sıkı, isterseniz gevşek, gevşek yapabilirsiniz. Sol taraftan alıp sağ tarafa. Sağ taraftan alıp sol tarafa. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu işlemi bitiriyorum hemen. Sağ taraftan alıp sol tarafa veriyorum. Trend olan kılçık örgüleri her senede moda. Dikkatli örülmesi iyidir. Çünkü e, eğer güzel örmezseniz çünkü saç olmuyor. Aynı şekilde sağ taraftan alıp sol tarafa veriyorum. Sol taraftan alıp sağ tarafa veriyorum. Evet. Anlamayanlar olursa tekrar göstereyim. Şu işlemi tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Sol taraftan bir tudem alıp sağ taraftaki elimin içine koyuyorum. Şimdi diğer şu elimi alıyorum. Sol taraftakine. Sağ taraftan bir tudem alıp sol tarafa veriyorum. Evet, böyle. Sürekli bu işlem devam edecek.
Uzun olanların daha zor oluyor. Kısa olanların daha kolay oluyor bu arada. Bizim modelimizin saçı uzun olduğu için uzun. Hızlı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu arada şöyle bir arkasını döndüreyim size, şunu yapayım. Arkası, arkası böyle ama önü böyle. Yani. Çok az alıyorsunuz. Eğer kalın alırsanız kılçık örgüsünün bir anlamı kalmıyor. Evet. Şimdi siz taraklar ne işe yarayacak diye sorarsanız eğer, e, fön tarağımızı üst taraflarını kabartmak, kabartmak için kullanacağız. E, düz tarağımızı da uçlarını taramak için. Evet. Bakın böyle oldu arkadaşlar. Şöyle devam ettireceğim tabii ki. Evet, işlem hemen devam ediyor. İşlemimiz düzgünce devam ediyor. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi tokamla beraber bağlıyorum ucunu. Bu kadar yeterli. Evet, bağladık. Şimdi düz tarağımızı alıyoruz ve uçlarını krep olacak şekilde ilk önce tarıyorum. Sonra da fön tarağımla yapıyorum. Şimdi uçlarını biraz hırpalarsam daha güzel olacak. Düz sade olursa olmaz. Evet. Krep şeklinde yapacağız. Şöyle. Evet. Evet, yeterli arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi e, fön tarağımı alıp uç taraflarını şöyle krep yapacağım. Ki daha kabarık olsun.
Evet arkadaşlar, bitmiş vaziyette. Böyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, e, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, like atmayı unutmuyoruz. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.